Böyle bir dönün. Yallah Cengiz, yallah. Bak şöyle bir dönün.
Korkuyor bu kadar.
Böyle Böyle bir dönün abla.
Şeyler
Buraya bir bakın.
Şeyler de istiyor.
Siz de böyle
Şeyler de istiyor, polisler de istiyor. Bizim köyümüzü almak için. Biz kimseden korkmuyoruz. Biz kendimiz çıkıyoruz. Halk var bizim arkamızda. Niye korkuyor da oraya polisler diziyor, şeyler, jandarma. Biz terörist miyiz de jandarma diziyor, polis diziyor. Biz terörist değiliz. Biz sadece biz köyümüzü korumak istiyoruz. Köyümüzde kalmak istiyoruz. Sen şeylerimizi demek istemiyoruz. Fidanlarımızı kesmesin, bir de topraklarımızı almasın. Başka bizim ondan bir isteğimiz, bir şeyimiz yok. Bu kadar basit yani. Bu kadar insanlar oraya dizmesine gerek yok. Biz terörist değiliz. Bunu katletmeye gelmedik ki. Bizim bunun zehirine ihtiyacımız yok. Bizim ağaçlarımızı kesmesin, bizi topraklarımıza bıraksın. Kendi de nereye cehenneme giderse gitsin.
Cehennemin dibine gitsin.
Amin.
Bir daha da gelmesin oradan.
Amin.
Zeynep abla konuş.
Geçen, geçen, geçen de biz buraya geldik.
Zeynep abla.
Hayır.
Konuş abla.
Niye orada? Niye orada?
Bunlara biz geçen de geldik.
Bak.
Ne dedi abla?
Bak şimdi. Geçen de geldik. Bakalım vardı. Geldik. Adam dedi ki görevli kimdir? Kimden bir şey alabiliriz dedi. Bir şey, hani söz alabiliriz dedi. Hop, bir başladı çıktı. Söz verdi. Dedi, damgaları dedi, kesmeyeceğiz. Şimdi neden kaçıyor? Çık karşı, halkın karşısına çık. Çık halkın karşısına çık. Çık.
Biraz geri alabilir miyiz? Biraz geri.
Biraz daha geriye doğru açabilir misiniz?
Ses sistemini alacağız. Biraz daha geri. Biraz daha geri.
Gel, Hacı Bekirler. Zeynep abla konuşuyordu. Bundan bir hafta evvelsi buraya geldim. Buraya geldim. Dedim ki, dedik ki beş altı kişi. Dedik ki bak sen buraya, biz buraya geldiğimiz zaman dediler ki teyze sen hiç üzülme. Biz sana bak teyze, teyze, teyze biz, biz hiçbir şey yapmayacağız. Sizin yararınıza dedim. E olanım dedim çamları damgalamışsınıza dedim. O teyze dedi, öyle de dedi biz kesmeyeceğiz dedi damgaladı çamları. Tamam kesmeyecektin de. Şimdi neden kesiyorum? Kesmeyeceğim dedin, neden söz verdin? Söz verdin, neden kesiyorum? Bunları biz elimizle diktik. Bundan otuz beş sene evvelsi Hacı Bekirler Köyü'nde büyük yangın çıktı. O büyük yangında bunlar orman yok oldu. Bu orman yok olunca biz bu çamları kendi ellerimizle diktik ve kendi ellerimizle suladık, su getirdik. Testilerle su getirdik. Eşeklerle su taşıdık. Bu çamları bu otuz beş sene evvelsi yoktu. otuz beş sene oldu bu çamları biz kendi ellerimizle diktik. Şimdi bu dadalarımızı, bizim bu çamlarımızı neden kesiyorsunuz? Bunların canı yok. Bunların canı yok. Cansız sanıyorsunuz. Hayır. Onların canı daha çok. Emme dili yok. Konuşamıyor. Kaçamıyor. Biz kaçıyoruz. Konuşabiliyoruz. Anlatabiliyoruz. Emme altı seneden beri bu bizle uğraşıyor. Biz de olmayacağız, vermeyeceğiz, vermek istemiyoruz dedikçe bizim üstümüze geliyor. Bizim üstümüze geliyor. Altı seneden beri, altı seneden beri biz bununla uğraşıyoruz. Yapma, verme istemiyoruz, vermeyeceğiz. Direne direne kazanacağız. Defol Cengiz! Defol! Defol! Kazanacağız! Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Çamlarımızı kesmesin, köyümüzü talan etmesin, bizim ondan başka isteğimiz yok. Buradan defolsun gitsin, nereye giderse gitsin, biz Cengiz'i istemiyoruz.
Çevrecilere vereceğiz, çevrecilere!
Hayır, biz bu şeyimizi...
Burayı çevrecilere vereceğiz, kampüs yapacağız burayı.
Biz hayır, biz bizim köyümüzü talan etmesin, bizim ondan başka bir isteğimiz yok. Bizim köyümüzü defolsun gitsin, bizim köyümüzü talan etmesin. Biz topraklarımızda yaşayacağız, biz topraklarımızda ekeceğiz, biçeceğiz. Nasıl? altmış senedir ektik, biçtik, geçindik bu topraklarda. Bundan sonra da geçineceğiz. Biz doğmamış torunlarımızın hakkını ona yedirmeyeceğiz.
Şunu o tarafa doğru vereyim bir saniye. Hoppa.
Ben Hacı Bekirler Köyü'nde yaşıyorum. Orada doğdum, orada ölmek istiyorum. Ben köyümü Cengiz Holding'e vermek istemiyorum. Tarlalarımı vermek istemiyorum. Ben bu köyde yaşadım, bu köyde ölmek istiyorum. Ben yirmi altı sene Çan'da oturdum ve köyüme geri döndüm. Kirli havayı istemedim, temiz havaya geldim. Ben temiz havamı istiyorum, başka bir şey istemiyorum. Cengiz buradan defolsun.
Cengiz Kazağından defol! Cengiz Kazağından defol! Cengiz Kazağından defol! Ormanlarımızı vermek istemiyoruz. Ormanların peşindeyiz sonuna kadar. Herkesten yardım istiyoruz. Bütün Türkiye'den yardım bekliyoruz, istiyoruz. Cengiz istemiyoruz artık. Yeter, toprağımıza girmesin. Dağımıza girdi, toprağımıza girdi, evlerimize kadar girdi. Evlerimize gidiyor şu an. Evlerimize kadar girdi. Bütün Türkiye'den yardım bekliyoruz, istiyoruz. Acil olarak. Sağ olun, teşekkürler.
Şunu ben alayım tekrar. Çok pardon.
Sevgili arkadaşlar, şimdi Kaz Dağları Ekoloji Platformu adına basın açıklamamızı okuyacağız. Tabip Odası'ndan sevgili Güleda Erensoy ve Çan Çevre Derneği'nden Muhammed basın açıklamamızı okuyacak.
Bunu arkaya mı alsak? Duyulsun diye yukarıda arkaya doğru. Bir dakika.
Cengiz Holding, Çanakkale Bayramiçi ilçesi Hacı Bekirler Köyü yakınlarında Halilağa Altın Bakır Madeni Projesi kapsamında devlet ormanında ağaç kesimine ve yol açmaya başladı. İktidarın sadık ortaklarından Mehmet Cengiz'in sahip olduğu Truva Bakır A Ş'nin Kanadalı Liberty Gold firmasından satın aldığı ruhsat alanı altı bin dönüm, altmış bin dönüm. Şirket şimdilik bu alanın onda birinde faaliyet göstereceğini beyan ederek beş yüz seksen hektar, yani yaklaşık beş bin sekiz yüz seksen dönüm için çevre etki değerlendirme yani ÇED izni aldı. Daha sonra kapasite artışları için ÇED alanını peyderpey büyüteceğini biliyoruz. ÇED raporuna göre bakır olarak gösterilen projenin uluslararası fizibilite raporlarında ve işletme projesinde altın olduğunu da biliyoruz. Şirket altını niye ve kimden saklıyor? Proje kapsamında açık ocak, atık barajı, kırma eleme tesisi, pası alanı, bitkisel toprak alanı, cevher stok şantiye alanı yer alıyor. Siyanür ve onlarca kimyasalın kullanılacağı zenginleştirme tesisi de var. Devasa büyüklükteki atık barajı Hacı Bekirler Köyü'ne yalnızca yedi yüz elli metre mesafede. Yaşam alanları iç içe.
ÇED alanının neredeyse tamamı beş yüz on üç hektar alan orman statüsü dahilinde. Altın bakır madeni için önce en az yüz dönümlük alanda bir şantiye alanı inşa edildi. Sonra ağaçlar kırmızı, mavi boyalarla işaretlendi ve ardından da orman katliamına başlandı. Şimdi de içindeki tüm canlıları ile birlikte çok büyük bir orman ekosistemi tehdit altında. Eğer bu, bu yıkım durdurulamaz isek bir milyona yakın ağaç katledilecek. Proje bitişiğindeki Halilağa, Hacı Bekirler, Muratlar köyleri yok olacak. Onlarca köy olumsuz etkilenecek. Üç köyümüz verimli tarım alanı ile birlikte haritadan silinecek. Projenin proses suyu ihtiyacı D S İ ile şirket arasında yapılan protokol kapsamında ÇED süreçlerinden kaçırılarak, ÇED kapsam dışı kararlar verilerek planlanan iki adet gölet ile sağlanacak. Ayrıca yüzey sularının yetmeyeceği hesaplanarak Çan ilçesinin can damarı Kocabaş çayından derivasyon kanalı ile tesise su çekilecek. Bölgenin zaten çok kıt olan ve yöre halkına yetmeyen tüm su varlıkları maden projesine tahsis edilecek. Bölgede kuraklık olacak. Madenin yaratacağı kirlilik Bayramiç ve Ezine tarım alanlarını, yaşam alanlarını yüzyıllarca tehdit edecek. Köylülerin tarlaları kamulaştırma kararları kapsamında açılan davalarla gasp edilecek.
Peki biz bugüne kadar ne, neler yaptık? Pandemi döneminde başlatılan ÇED süreci kapsamında tüm süreci yakından takip ettik. Her süreci eylem alanı haline getirdik. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde verilen ÇED olumlu kararına yöre halkı ile birlikte üç ayrı dava açtık. Birinci dava seksen yedi davacı ile Kazdağı Doğal Varlıkları Koruma Derneği, Çanakkale Tabip Odası, İnsan Hakları Derneği, Çanakkale Şubesi, Gürpınar Sürdürülebilir Yaşam Derneği, Ayvalık Tabiat Derneği, Ege ve Marmara Çevreci Belediyeler Birliği ve yörede yaşayan seksen bir vatandaş ile. İkinci davayı Tema Vakfı ve Çan Çevre Derneği ile. Üçüncü davayı Ziraat Mühendisleri Odası ve Çevre Mühendisleri Odası ile birlikte açtık. Uzmanlıklarını bilimden yana kullanan, bizlerden, davacılardan yana olan bilirkişilerin raporlarına itibar edilerek bizler davalarımızı kazandık. Hepimizin e-devletlerinde de bu var. Şirketin iki bin dokuza yedi sayılı genelge doğrultusunda yeniden ÇED süreci başlatması ve on dört Mart iki bin yirmi üç tarihinde yeni bir ÇED olumlu kararı almasından sonra kararın iptali için iki ayrı dava, dava daha açıldı. Birinci dava doksan beş davacıyla birlikte Kazdağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği, Çan Çevre Derneği, Ayvalık Tabiat Derneği, Ege ve Marmara Çevreci Belediyeler Birliği ve yörede yaşayan doksan bir vatandaş ile